Kameraya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Neredesin?
Ben bugün böyle bir şehre geldim.
Cami cami. Ayasofya Camii'ndeyiz. Ne yapıyorsun şu an?
Böyle bir ben çukur açıyorum. Sonra da ev yapacağım.
Oo Sare Hanım, nereye gidiyorsunuz?
Harika. Buraya kule yapıyorum.
Nereye kule yapacaksın Aybüke?
Buraya.
Bakayım. Recep, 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 Recep.
Çünkü çok taş.
Sare'yi alsan Recep.
Çünkü çok taş var.
Evet.
Önce beyazları yapacağım.
Bakayım ne yapıyorsun, göster. Oo, Ayasofya Camii'nde kule yapımcı. Sare. Ay Recep. <laughs> Çekmeyin beni diyor Recep. Magazine. Aa, o Sare düştü. Recep, Sare nerede bakar mısın? <laughs> Sare ne yapıyorsun? Aybüke. Recep çekil. Kameramızı kapatıyorsun. Aybüke kule yapıyor. Müteahhit Aybüke. Sare de müteahhite karşı çıkan ev sahibi. Yapma Recep.
Bir yaprak kopartalım.
Sare. Yaprağı ne yapacaksın Aybüke?
Böyle bir ısık yapacağım. Isık yapıyorum bunlarla. Isık yapıyorum. Kahverengi olanlar kapalı. Bunlar öbürleri açık.